Tarımsal ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu kapsamında faaliyet gösteren ŞAPİNUVA KADEŞ Yerel Eylem Grubu Ortaköylü öğrenciler için müzik sınıfı hazırladı. Ortaköy Belediye Başkanı Taner İspir'in başkanlığını yapmış olduğu ŞAPİNUVA KADEŞ Yerel Eylem Grubu tarafından hazırlanan ile Ortaköylü öğrenciler için müzik sınıfı hazırlandı. Hazırlanan müzik sınıfının açılışını gerçekleştiren Başkan İspir, belediye başkanı olarak okulun boyanmasında, hazırlanmasında ve müzik aletlerinin alınmasında destek verdiklerini söyledi.
Belediye başkanı olarak bu okulun hazırlanmasında, boyanmasında, müzik odası haline gelmesinde ve müzik aletlerinin alınmasında biz size destek verdik. Bundan sonra da olabilecek okulumuzun bütün ihtiyaçlarına destek vermeye, çapımızın yettiği kadar, gücümüzün yettiği kadar destek olmaya devam edeceğiz diyoruz. Bu güzel müzik dinletisini yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Başta okul müdürümüz ve öğretmenlerimiz olmak üzere.
Bizler de teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun çocuklar. Hayırlı olsun. Dediğim gibi gönül kapımız ve belediyedeki makam kapımız her zaman sizlere açık.